New video guys, nice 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 nice.
Evet hayatımlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Abi silah olması çok güzel oldu. Bir dakika abi, halledecek. Hepsini halledecek. Şu bir buçuk. Açıl abi. Ben önce bir şöyle yukarı çıkayım. Şu kilimi çekebilir miyim? Çekemedim. Şimdi buraya molotof bombalar gelir abi. Molotof ve bombalar gelmeden önce. Aa, biri gelmiş lan. Oğlum bu manyak mı? Nereden geldi bu? Molotofum da yok. Bombam da yok. Şunda var mı? Bomba var. E annem bombam var. Dur, bu nereden geldi ya? Evet, bir de şimdi sık kardeşim. Ulan adamı kaçırdın. Eşek herif. Ayıp değil mi lan? Aa, beni görüyor, beni görüyor, beni görüyor, beni görüyor. Şunu da içeyim abi ben. Bekle ka... Aa, burada biri geldi. Biri daha geldi. Nereye atladı o? Tam üstümde galiba. Oğlum ne oluyor lan size? Nereden geliyor oğlum bu cesaret? Ya buradaki nereye gitti? Ana. Oğlum adam kayboldu. Ha, buradaymış, tamam. Oğlum siz hayırdır lan? Nereden geliyor oğlum size bu? Yürek miydiniz lan siz? Bir tane daha gelir mi abi kafamıza falan? A K M var. U M P var. Şunu ben reloadlayayım, hazırda dursun demeye kalmadan A U K var abi. Abi böyle bir şey olamaz ama ya. Hani gerçekten olamaz. Bak abi oraya biri daha geliyor. Oğlum sadece ben mi varım lan burada? Gözünü seveyim. Şuradan bir A ver bana ya. Allah belanı vermesin. Yok abi. Abi vermeyeceğim diyor. Başka bir şey demiyor. Şunu görebilir miyim orada?
Tamam abi. Onu çekmem lazım. Çekeceğim abi. Vurduğumu çekmem lazım. Yoksa büyük sıkıntılar çekeriz. Ver abi şunları. Bombaları, seyyar trambolinleri falan. Şimdi arkadaşlar şuradan bir canımızı toparlayalım. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ağımız eksik. O kardeşimize gördüm. Şunu da... Mermim biter oğlum burada. Eşek herif kilimi çaldı. Sen öyle dur. Tamam. Seni de çekeyim lan. Kendin kaşındın. Benim yapacağım bir şey yok ki. Geliyorsun gidiyorsun bana salça oluyorsun. Şunu da üçe çekelim arkadaşlar. Evet. Var mı başka burada? Şuradaki baydığımız ne oldu? Abi onları kaldırırlar ya. Abi şimdi arkadaşlar diyor ki abi sen ne hiç şey yapmıyorsun. Godzilla bombası. Ulan Godzilla bombasını boş ver. A yapamıyoruz. A. Godzilla bombası önce A önemli bizim için. Yok mu şuralarda levye derken şu ne? Ulan bu da şeymiş ya. Tamam abi. Şu tertemiz kask üçü de alalım. Allah'ıma çok şükür. Allah'ıma çok şükür. Tamamdır abi, başka bir şey istemiyorum. Şuradan da A M R'yi bırakacağım. Şey gördüm. Kar doksan sekiz onu alacağım. Çünkü üç mermisi var. Bu bizim işimize yaramaz. Hemen hızlı şekilde adam aramaya devam abi. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şu A M R'nin mermisini at abi. O ne? Evet arkadaşlar, buradan ayrılabiliriz. Burayı hallettik. Şuradan paracıkları alalım. Kaç dolarımız var? elli altmış dolarımız var. Onları da harcayacağız. Şimdi şöyle bir alana girdik mi? Girdik abi. Şöyle bir safe zone var. Granus'e doğru bir hareket edeceğiz. Ben Granus'e doğru giderken arkadaşlar siz de bir videoyu beğenirseniz, hani zahmet olmazsa, ayıp olmazsa. Abi drop düşüyor. Drop'a doğru hareket edelim. Daha kaldırmada süremiz var. iki buçuk dakika. Ölsek bile onu değerlendirmiş oluruz derken bu ne? Tut abi.
Adamını kaldırdı mı? Yok, kaldırmadı. Burada bekliyordu. Niye acaba? Şöyle bir devam edeceğiz abi. Şurada bir drop olması lazım derken gördüm. Daha bir dakikamız var arkadaşlar. Aynen bir dakikamız var. Şu drop'a bir bakalım. Hemen bir A V M varsa çekeriz abi. Hem yeleğim yok sanırım. M G var abi. Alınır ya. Hani gerçekten kimse yanlış anlamasın da. M G alınır abi. Aynen kardeşim, gördüm. Gördüm gördüm. Özür dilerim. Oradan skandal var. Ona kilimi vermeyeyim ya. Bu ne? Şurada biri mi yatıyor? Onlar alan dışında mı? Yok bir şey. Biri yatmıyormuş ya. Abi alan dışında mı onlar? Ben mi yanlış gördüm acaba? E alan bende. Bunlar gelmesi lazım. En az iki kişi var tahminlerime göre. Abi arkam serbest. Aynen. Biri burada. Göstermeyecek. Onu göremeyeceğiz abi. Ha, alana gitti biri. Biri şuradan girecek, biri oradan. Beni gördü mü o? Sanırım beni gördü abi. Tam emin değilim ama sanırım beni... Ulan burada mermi biter eşek. Hadi. Nerede mermi bitiyor ya? E aldım üstünlüğü. Nerede o? Allah ananı avradını. Hiç fark etmedim bombayı. Sesini de duymadım. Evet arkadaşlar, on üç leş iki bin üç yüz kırk üç hasar ile muhabbetimiz olan Livik'ten ayrılıyoruz. İnanır mısınız? Hiç bombanın sesini duymadım. Hiç sıfır. Yoksa gabak gibi orada beklemezdim yani. Yine de güzeldi. Rakibi de tebrik ediyorum. Herkese selam hayatımlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ortada bir silah istiyorum derken D P. Abi efsane oldu bu. Gelen yok mu diyecektim de geç kaldı arkadaşlar. Açıldı.
Niye bana bu kadar çok iyi vurdu bu? Aa, ama M G var. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Oyunun bütün seyri ve kaderi değişti abi. Ben size söyleyivereyim. Çünkü elimde M G var. Şimdi şunu şuraya alacağız. Şunu bir reloadlayacağız. Hemen hızlı bir şekilde ağımızı dönüştüreceğiz. Fazla oyalanmamamız lazım arkadaşlar. Kaskımız yok, yeleğimiz yok. Hemen gidecek. Hemen gidecek. Eğer yapabilirsem ağı yaptıktan sonra size bir tane hediye olarak havai fişek yapacağım kardeşim. Abi aa, ver artık şu ağı be. Allah razı olsun senden kardeşim. Şimdi arkadaşlar size havai fişek yapmayı gösteriyorum. Hemen bir tane havai fişek yapacak. Şuradan kardeşim hemen dikey tutamı alıyoruz. Aa, yer yok. Dur şunu at abi. Şu dikey tutamı alıyoruz kardeşim. Şunu koyuyoruz. Şunu da koyuyoruz. Havai fişeğimizi alıyoruz arkadaşlar. Bisiklet olmaz. Dur abi şu bisikleti de at. Mermiyi alalım. Ama yapacak arkadaşlar, bir dakika. Hemen şuradan başka bir şey bulalım. Ne bulabiliriz, ne bulabiliriz? Yok mu abi şurada bir susturucu musturucu abucuk gubucuk bir şeyler ya. Abi şöyle göstereyim. Uzatılmış alıyoruz. Şunu koyuyoruz. Ver son hakkımız abi ya. Ulan son hakkımız mermi yok. Tüh, Allah belanı vermesin ya. Yok şurada yedi altmış iki. Abi son hakkımızı deneyelim mi? Özür dilerim arkadaşlar. Vermedi. Neyse gidelim. Abi şöyle bir markete geldim. Şimdi arkadaşlar şunu bir kullanalım. altmış altı dolarımız var. Kaskımız, her şeyimiz var. Yelek alabiliriz abi. Aynen üç seviye yelek alabiliriz. Şey çanta. Biraz mermi çekebiliriz. Bombamız, molotofumuz, her şeyimiz var. Susturucu alırız. Bir de şarjör alırız abi. Gidelim. Abi drop var. Drop'a adam gelir tahminime göre. Yani gelir değil, gelmesi lazım ya. Dropluk bir ihtiyacım yok arkadaşlar. Sadece adam için gidiyorum. Bilginiz ola ola ola. Kardeşim. Şöyle drop'a doğru yaklaştım ama. Ne var drop'unda? A M R var. Gerek yok ya. A M R oynamak istemiyorum. Gerçi on yedi kişi var, alınır ama. Neyse M yirmi dördü severim abi. Ha mide araba geliyor. Tamam. Aa midde bir de buggy var. Abi tamam, savaş buradaymış ya. E benim ne işim var abi o zaman yukarılarda? Ben direkt adam gelir diye gittim gerçi de. Ne sıkıyor lan bu? Sağdan birisi kaneti denedi ama. Şu güzel kardeşimin kafasını gösterse, saçının kılını bir alsam.
Buradan da bir M yirmi dört deniyor. Bana deniyor galiba o. Sadece tam emin değilim. Bana mı deniyor, bir başkasına mı deniyor? Yok abi şu. Ben hemen bir yer değişikliği yapayım arkadaşlar. Şöyle bir şuraya gelelim. Ama bu sefer de bu taraftan sıkıyorlar ya. Nerede oğlum bu insanlar? Ha, gördüm birini. Mermi burada kaldı bak. Evet. Dur abi şu ekranımı ben biraz indireyim. Biraz önüme doğru çekeyim. Heh, şöyle biraz daha iyi. Ya bir tane yakından sıkan var ya. Ama bak o mermi kafaya gitmese o bana büyük sıkıntı çıkartabilirdi arkadaşlar. Gördüm kardeşim ya. Ağacın dibindeymiş adam ya. Ananı avradını. Ne işin var oğlum orada? Neyse geliyorum lan. Bekle. O beni var ya şuralardan bir yerden vurdu sanırım. Yo. Şuralardan bir yerden vurdu. Abi direkt önce intikam için gidiyorum. Sonra diğer arkadaşları vurmaya gideceğim. De ha gördüm gördüm gördüm. E annem sen oradan beni vurdun. Sen hiç düşünmedin mi? Bu abi gelir beni darma duman eder diye. O değil de en çok üzüldüm ağım gitti abi. Neyse ağsız oynayacağız abi. Yok artık. Adamın var mı orada arkadaşı falan? Neyse var mı yok mu bilmiyoruz ama onu da halledecek. Sıkıntı yok arkadaşlar. Sizler güvenin bana. Ben onu halletmeye çalışırken sizler şurada bir abone ol var. Bir abone olursanız mükemmel ötesi bir şey olur. Abi nedeni bilmiyorum ama buraya oynamak istedim derken iyi. Ulan var ya kilim az. İnşallah takımdır diyordum içinden. Takımmış. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. İlk başta atlayan gelmedi. Gelseydi bir iki kişi. Kilimiz biraz toparlanırdı ama gelmediği için toparlanamadı. Bir kardeşimiz daha var. Oralarda bir yerde o da. Onu da alacak. Oynuyorum şöyle yavaştan sana doğru kardeşim. Direkt abi adamına doğru oynamaya planladım ama. Şöyle geldim. Ama gel gelelim yok. Görünmüyor abi. Ses var. Hoş geldin.
İki tane bombayı gönderdik oraya. Özür dilerim Berkay. Evet arkadaşlar, bu işlemde bu kadar. Kilimiz az olsa da oyun güzeldi. Fena değildi yine.
We are number one.
Evet arkadaşlar, yedi leş dokuz yüz yetmiş dokuz hasar ile muhabbetimiz olan Livik'ten ayrılıyoruz. Kanala abone olmayı ihmal etmeyelim.